Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yine köydeyiz. Yine köye geldik. Oo, bakın Benekli orada. Gelin beraber şöyle. Gel seveyim.
Ben, ben, ben seviyorum.
Bu bizim evcil hayvanımız.
Seviyorum. Ne seviyorum?
Sev. Sev.
Ne yapayım?
Sen tasmayı niye zilini kopardın? Hadi git. Gel. Hadi git git.
Arkadaşlar.
Şimdi gezeceğiz beraber.
Arkadaşlar korku geldi. Evet.
Daha doğrusu biz gel koşu yapıp gelmiştik. Ama benim de hala orada olduğu için şanslıyız. Neden kaçıyorsun Güneş? Hmm. Pek yok ama. Arkadaşlar burada bir sürü düğme var. Bakın. Mesela bakın şurada var. Bir bak burada bir sürü düğme var. Burada var, şurada var iki tane.
Ben dövme buldum.
Bakın. Bakın burada neler var. Ahır var, odunlar, şeyler. Şimdi arkadaşlar eve gideceğiz. Güzel bakın.
Evde video çeksek olur mu?
Güzel.
Siz de gelsenize. Gelin gelin, bir şey olmaz. Bakın. Deniz kabukları.
Arkadaşlar bakın bak. Burada deniz kabukları var.
Evet.
Böyle şunların ters dönmüş hepsi deniz kabuğu bakın.
Evet.
Böyle deniz kabuğu hepsi. Değişik deniz kabukları şeyleri.
Ben
Burası bahçe. Marul yetiştiriyoruz şurada bir tane. Şurada bir tane soğan var bakın. Şu kıvırcık olan marul. Şu böyle oluyor ya. Şey kahverengi olan da şey hmm, soğan. Burada koyunlar var. Burada da şey var. Hmm. Hmm. Burada da hamak var. Onu kuracağız bu akşam. Burada da çok güzel bir şey var. Aa, burada bir güneş şeyleri suluyor. Çok fazla olmadı mı güneş? Çok açtın. Güneş yeter. Kapatmalısın yoksa bütün bitkiler çamur olur. Aşırı güzel çiçekler.
Orada Tutacağım.
Burada böyle bitkiler var. Bunlar da marul gibi bir şey ama bu marul değil. Şurada hmm, rokalar var. Şurada hmm. Hmm. Şu ağaçta şey yetişiyor, erik. Çok değişikler. Ama bebeğim. Bu ağaçta neden böyle çi, şey çiçek dolu? Çünkü oradan meyve verecek. Ahududu, böğürtlen gibi şeyler.
Hmm.
Kapattım.
Tamamdır. Şimdi onu kar bak bizimle.